Aferin Cemo.
Cemalcan çok iyi geliyor.
Cemo süpersin Bravo Cemo. Cemal.
Çok iyisin Cemal'im. Bak. Aferin Cemolingo, aferin.
İşte bu.
Çok iyisin oğlum.
Burada Yunus Emre çok iyi.
Hadi hadi. Devam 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 oyna. Hadi hadi hadi. Ne oldu?
Arkaya gidelim gel.
Aa! Ses geldi bayağı.
Dur dur dur. Sakin ol. Bir sakin ol. Bir sakin. Bir sakin ol.
Aa!
Bir sakin ol. Bir sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Burada, burada.
Yok hiç Dur dur ona bakmıyorum.
Burada, burada.
Başka şeye bakıyorum. Bekle. Bekle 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 bekle. Bekle bekle. Boşta kalsın Cemal'cığım. Boşta kalsın. Evet. Sakin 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 sakin. Tamam.
Ha, orası işte burası.
Tamam yok bir şey Cemal. Sakin ol.
Cemal'cığım yok, korkma.
Gel elini ver.
Korkma Cemal'cığım, yok. Biraz istirahat ettireceğim seni, yok.
Hayır tamam boş ver sen dokunma bebeğim.
Tamam. Tamam. Yok. Şöyle.
Aa, ses geldi çok kötü.
Gelebilir, gelir. Kendine çek bakın beni. Kendine çek. Bütün gücünle çek. Çok harikasın. Ve ittirmeye çalış. Açmaya çalış. Güzel. Elini aşağı indirmeye çalış. Aşağı. Harika. Yukarı kaldırmaya çalış. Hadi, hadi gel. Canavarsın gel. Çok korktun.
Bir şey yok.
Korktum çünkü çok kötü ses geldi.